Proje finansmanında faiz ve vade ile birlikte belki de banka ve yatırımcı müzakere sürecindeki en önemli hususlardan bir tanesi de öz kaynak. Öz kaynakla ilgili olarak bankanın ve yatırımcının farklı şeyleri var, perspektifleri var. İlk önce bankanın perspektifini değerlendirmeye çalışalım. Bankalar projedeki öz kaynak katkısını maksimize etmeye çalışıyorlar. Bunu ellerinden geldiğince artırmaya çalışıyorlar. Bunun sebeplerini irdeleyecek olursak, ilk sebebi aynı yatırım projesi için öz kaynak tutarı arttığı takdirde verilecek olan kredi miktarı düşeceği ve aynı vadede ödenmesi gereken borç taksitlerinin azalacağı için projenin kendi kendine ödeyebilirliği öz kaynak oranı arttıkça artıyor. Dolayısıyla bankalar bu bağlamda daha yüksek bir öz kaynak görmek istiyorlar. İkinci önemli husus da şu, öz kaynakları daha yüksek olan bir proje, dolayısıyla şirket olası şoklardan daha az etkilenme gibi bir avantaja sahip. Bu da öz kaynağın daha fazla talep edilmesinin önemli hususlarından bir tanesi. Şimdi öz kaynakla ilgili olarak yatırımcı perspektifine baktığımız zaman öz kaynak projedeki en pahalı kaynak. Türkiye'deki yatırımcıların, özellikle büyük yatırımcılarının önemli bir kısmıyla çalışmış bir kişi olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki, döviz bazında olarak bahsediyorum. Türkiye'deki görmüş olduğum şu ana kadar en düşük öz kaynak e, maliyeti oranı e, yüzde onlar mertebesinde. Yani euro veya e, dolar bazında bahsediyorum. Bu yüksek bir oran ve gördüğüm, bahsettiğim gibi en düşük oranlardan bir tanesi. E, buna karşın çok daha ucuz bir şekilde banka kredisini aynı holdinglerin, aynı e, çok uluslu şirketlerin temin edebilme imkanı var. Ve e, banka kredisini ucuzlatan bir başka faktör de hem e, faiz oranını bu bahsettiğim e, öz kaynak karlılığı beklentisine yüzde ona göre çok daha e, düşük. Diğer taraftan şöyle bir avantajı var ki banka kredisinin. Şimdi bu tabloyla daha iyi izah edebileceğim. Vergi kalkanı etkisinden dolayı banka kredisi faizi vergiden düşülebiliyor. Dolayısıyla örneğin siz yüzde beşle bir kredi aldıysanız yüzde beş kredinin gerçek maliyeti yatırımcılar için yüzde yirmi kurumlar vergisini istisna ettikten sonra geriye kalan yüzde seksen. Yani yüzde beşlik bir kredi alındığı zaman gerçek bunun e, maliyeti kar eden bir şirket için yüzde beş çarpı yüzde seksen yüzde dörde karşılık geliyor. Buradaki örnekte de İlk senaryoda herhangi bir faiz gideri söz konusu değil. İkinci senaryoda faiz gideri olarak yüz var. Kar eden bir şirkette gördüğümüz gibi net karda yüzlük bir finansman giderinin etkisi seksen kadar. Daha önce iki yüz kırk olan e, net kar burada vergi sonrası yüz altmışa düşmüş vaziyette. Dolayısıyla öz kaynak en pahalı kaynak ve bu en pahalı kaynağı yatırımcılar sınırlı miktarda kullanmak istiyorlar ki projedeki karlılıklarını arttırabilsinler. Bu bağlamda yatırımcıların ve bankanın farklı perspektifleri var. Peki nasıl bir optimum nokta bulunabilir? Nasıl bir e, konsensus sağlanabilir? Bu da yatırımcının projeyle ilgili olarak ev ödevini iyi yapması, risk analizi ve risk yönetimini iyi gerçekleştirip projenin bankabilitesini e, geliştirmesiyle mümkün. Öz kaynağın miktarı kadar aynı zamanda öz kaynağın nasıl bir zamanlamayla projeye konmuş olduğu da çok önemli. Daha önce bahsettiğim gibi inşaat aşamasında yeşil olarak ifade edilen kısım öz kaynak katkısını gösteriyor. Bu öz kaynak katkısı projeye farklı şekillerde konabilir. En yaygın uygulamalardan bir tanesi prorata dediğimiz önceden belirlenmiş bir oranla, bu seksene yirmi, yetmişe otuz olabilir. Ee, bu aralıkta genellikle Türkiye'deki proje finansmanlarında gerçekleşiyor. Önceden belirlenmiş bir oranla hak edişler geldikçe bankanın ve yatırımcının projeye gereken kaynakları sağlaması anlamına geliyor. Burada her hak edişle birlikte önceden belirlenmiş oranla eşit şekilde sağlanan bir fonlama söz konusu. Diğer bir uygulamada, bu da çok yaygın. Genellikle finansmanda öncelikle inşaatın inşaat süresinin en başında sponsorun proje için öngörülen öz kaynağın tamamını projeye sokması ve bankada bu rakamı bloke etmesi bekleniyor. Geri kalan kısmında banka tarafından finanse edilmesi durumu söz konusu. Son slide çok az rastlanan, çok istisnai bir durum. Özellikle büyük holdinglerin, çok uluslu şirketlerin çok tercih ettiği bir yapı. Şöyle ki, öncelikle finansmanın banka tarafından sağlanması ve en son aşamada en pahalı kaynağın projeye sponsor tarafından konulması anlamına geliyor. geliyor.